Ben komşunuzum.
Hangi yandasın ya? Bu ormanda bir tek ben oturuyorum.
E, ben taşındım.
Aa, hiç eşyan yok. Niye?
E, çünkü çünkü ben e, fakirim.
Hmm, anladım. Hadi sen buradan eşya toplayabilirsin.
Nereden?
Hı?
Nereden?
Buralardan işte.
Tamam.
Neyse ben de madenime ineyim. Biraz sonra.
Ben şöyle gitti bir demir bakayım. Sesli ol. Çok yumuşak.
Neyse evime gideyim ya. Toplamayayım. Yorgunum zaten. Ay ben...
Komşu komşu.
Efendim.
E, sen sandığında neler var?
Ee, evime girme.
<laughs>
Hey, o sandık sesi de ne?
Benim sandığım.
Hey! Senin sandığın yok. Çekil git. Şşt. Aa, koy onu. Koy. Ölürsün.
Ay.
Koy onu çabuk.
<laughs> Tamam koyuyorum.
Şuraya.
Tamam dur şuraya.
Kazmanın olduğu yere. Yanlış. Koy.
Dur.
Ve çabuk çık evimden.
Bekle neredesin?
Evimden çabuk çık.
Çıktı.
Yoksa polis çağırırım. Aha.
Uy. Badem düştü.
Bir tane kömür bul. Ne? Geç. Neyse. Komşu olalım mı? Benim hiç komşum yok.
Olduk ya.
Ne zaman?
Daha bir dakika önce.
<laughs> Yok. Yok olduk değil. Neredesin? <laughs>
Düştüm. Yardım et komşu.
Al sana taş at diyorum. Al taş attım sana.
Ee, ben de gelmedi ki. Heh buradaymış. Dokuz tane taşım var.
Bir tane kömür buldum madenimden. Neyse zaten hiç. Yok.
Aa düştüm.
Ay ben ayakkabılarımı giyeyim bari. Az önce ayakkabılarımı giymeyi unuttum. Şöyle. Ayakkabılarımı giydim de giydim. Ayakkabılarımı giydim giydim.
Şimdi ben benim evim burada.
Ayakkabılarımı giydim gidiyorum.
Görüşürüz komşu.
Ayakkabılarımı giydim gidiyorum.
Görüşürüz.
Ay akşam oluyor.
Akşam oluyor.
Arkadaşlar şu an bir videoyu durduracağız. Zombiliği açacağız. Mete evine gir.
Evet. Sen eve giriyorum. Ama benim kılıcım yok.
Bu ne?
Kılıcım yok benim.
Hayır kılıcın da yok, çatın da yok.
İşte.
Ama fakirsin işte.
He işte o da.
Bugün bor senin camın da yok. Sen benim için kırdın diye ben de kırmıştım. Neyse.
Neyse hadi zombi aç.
Açıyorum. Allah. Aa ne yaptım ben? Arkadaşlar çok özür dileriz. Gerçekten çok özür dileriz.
Evet.
Biz ev yapacağız diye zor açtım. Oy zor.
Vallahi zaten video dışında e, bir şeyler kasayım da ben de ineyim dedim. İnerken e, düştüm, öldüm, hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Biz de bir saat önce çekecektik de Mete düştü öldü. Ben dışarıya bakacağım.
E, ben
Evimin her yeri Allah arkadaşlar. Senin hiç sen dışarıda doğacaksın.
evim mi yok?
Allah. Çabuk. Aa, evinin içinde doğdun. Bu arada cadı gelebilir evinin içine.
Niye?
Neyse arkadaşlar biz iki ha.
Cadı mı var? Cadı ne yapıyor?
Gece oluyor.
Cadı ne yapıyor?
Dışarı bak dışarı. Neyse ben göreceğim. Aman ya evimin bir yeri inşallah açık değildir. Alayım.
Benim çatısı açık. Cadı ne yapıyor ki? Neyse uyarayım. Ay, kahvaltı etmedim zaten. Bir fırın da yok.
Karnım acıktı.
Bari biraz inek alayım.
Ben biraz koyun avlayacağım. Yiyeceğim de yok.
Aa tavuk. Ye.
Ben öldüm. Ne?
Oy ana.
Arkadaşlar şimdi benim altın kılıcımla vurunca e, ne oldu söyleyeyim mi? Ya, e, ya ateş var, ateş gücü var. Ne oldu? Tavuğa vurunca pişmiş tavuk eti çıktı. Baksanıza.
Pişme ya mantığa bak ya.
Ama ben acıkmadım. Yiyemiyorum. Ne?
Arkadaşlar çok acıkmadım. Kafam karıştı.
Ben başım dönüyor.
Gel komşu.
Bu yani. Ben de tavuk alayım.
Hı?
Ben tavuk alayım.
Hı.
Evin de güzelmiş. Ha.
Arkadaşlar şeye benziyor bu. Minecraft Öykü ve Selim tanışıyor var ya. İşte ona benziyor. Çünkü onda da tanışıyorduk, komşu oluyorduk. Ama bu sefer Mete fakir. Aa, tamam ya tamam.
E, fakir,
Aa, ayakkabılarımı içeri girmişim. Hayır hayır.
fa fakirim de güçsüz değilim ama.
Hı hı.
Ben toprakla diyorum. <laughs> Domuz giriyor evine. Evine domuz giriyor.
Giremiyor.
Domuz giriyor. Aç kapıyı, ben geldim. Komşu komşu ihtiyaç alabilir miyim?
Ne?
Bakacağım.
Ya hayır ya. Bu arada acıkmadık. Acıkmadık.
Ya burada var.
Aa, acıkmadık. Ne olur. Elleme. Acıkmadık. Bir dakika bir şey yapacağım. Ne oldu?
Ay ben gidiyorum. Komşu musun? Hiç, hiç misafirperver değilsin.
Hayır bir dakika.
Al.
Aa, bana vurmak neymiş göreceksin.
Ana kalkan aldım. Eyvah kaçmam gerekiyor.
<laughs>
Ay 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 ay. Arkadaşlar benim kaçmam gerekiyor. Gelme gelme.
Geliyorum.
Gelme.
Neyse arkadaşlar bu fakirli olmasın.
Allah. Öldüm.
Oha! <laughs> Ne? Hayır arkadaşlar.
Ne oldu?
Dünyanın görüntüle çıktı. Kazamıyoruz, vuramıyoruz, koyamıyoruz. Yiyebiliyoruz. Yiyemiyoruz, öleceğim. Ne yaptım lan? Yemişim.
Yemek mi?
Hayır hayır. Kap Arkadaşlar video bitecek. Özür dileriz.
Evet. E, tuşlar çalışmıyor.
Kısa oldu. Özür dileriz. Gerçekten çok özür dileriz.
Video bitecek hemen.